O öyle dedi, bu böyle dedi. Özgür Özel çıkmış bir şey diyor. O onu diyor, İmamoğlu onu diyor. Bana ne İmamoğlu'ndan ya? Bana ne AK Parti'den ya? Bana Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tane projesini söyleyin. Gelin bize iki saat zaman ayırın. Görür bakalım o zaman biz projelerimizi nasıl yapıyoruz. Dersini çalışan bir partiyiz biz. Ekonomi kitapları hazırlanan bir partiyiz biz. Bizim partide altmış dört tane profesör bu kurulda çalışıyor. Yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan Bey öyle dedi. Ne dedi Fatih Erbakan Bey? Hak ve adaletten başka ne dedi benim liderim Allah aşkına ya? Ya ne dedi bir tane söyleyin. Benim liderim, ve ben toparlayayım bitiriyorum. Benim liderim, benim liderim Allah aşkına söylüyorum. Ben canlı yayında bunları tartıştım. Yeniden Refah Partisi lideri Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan Bey, Erbakan hocamın evladı, babasının, bakın burada söylüyorum, babasının söyleminin dışında, babasının eyleminin dışında bir tane bulun. Ulusal T G R T'de canlı yayında bunları anlattım. Bir tane bulun, partimden istifa edeceğim, diğer partiye sandık müşahit olacağım. Bulamazsınız. Bulamazsınız. Erbakan hocam D sekiz İslam Birliği dedi de Fatih Erbakan Bey olmaz Avrupa Birliği mi dedi? Erbakan hocam faiz bir virüsü dedi de Erba-, Fatih Erbakan Bey yirmi birinci yüzyılın gerçeği midir dedi birileri gibi. Demedi. Ne istiyorsunuz o zaman? Ne istiyorsunuz? Benim liderimle canlı yayına çıkacak Hodri meydan diyorum. Bir tane lider tanımıyorum ben. Çıkamazlar. Bizim on bir ayımızı onların yirmi beş senesiyle karşılaştırmaya hazırız biz. Bizimle kimse baş edemez evvelallah. Biz bu sahneye çıktığımız zaman bizi kimse tutamaz. Anadolu buluşmaları Yeniden Refah Partisi'nin projesidir. Bütün illeri geziyoruz. Aynen ve bitiriyorum. Şunu söylüyor. Bir dakika kardeşim, sen bu salondan giremezsin. Niye giremiyorum? Partilere yasak. Özür diliyorum, müsaadenizle geri dönüyorum. Ha bir dakika, hangi parti? Refah Partisi. Ya baba gel sen yemek bile ha- hak ettin. Biz İzmir'de program yapıyorum. Meydanda aynen şunu söyledi. Allah'a yemin ediyorum Erbakan'ın maaşı da geçiniyoruz. Allah aşkına ya doksan altıdan beri bir Erbakan unutulmaz mı ya? on bir ayda yaptıkları unutulmaz mı? Çünkü yok, unutulamaz. Unutulmamalı zaten. Onun için bütün bu zulmün bitmesini istiyorsanız, kan ve gözyaşının bitmesini istiyorsanız, en az, en, en azından vebalden kurtarmak istiyorsanız gece gündüz çalışacaksınız.